Abla, bir şeyler yapalım.
Evladım Keremcim sen bir dur. Sen bir dur, bir şey yapacağız ama sırası gelince. Arif'im iyisin değil mi aslanım? Ah, bak elini böyle yapıyor yavrum.
Abla görmüyor musun? Kan kaybediyor.
Sen ne biçim konuşuyorsun? Arif'im hiçbir şeyin yok, canavar gibisin. Küçücük bir sıyrık yavrum benim. Ah.
Geçecek kardeşim.
Ah.
Geçecek kardeşim.
Dayan hadi.
Bir bakar mısınız?
Ne var?
Bakın çocukların yanında söylememeye çalışıyorum ama bu çocuk çok kan kaybediyor. Tıbbi müdahale lazım ne olur. Yani şu kızla çocuğu bırakın. Hep diyorum burada sadece benim kalmam bile pazarlık için yeterli. Ne olur.
Yok ya. Sen zaten elimizdesin. Salak mıyız onları bırakalım?
Salak olmadığınızın farkındayım. Ama sizi insan zannettim, orada yanıldım. Tek kurtuluşunuz bu çocuklar mı sizin?
O kapı açılırsa içeri polisler girer, biz de enseleniriz. Onları dışarı çıkartmak için benim cesedimi çiğnemen lazım, anlaşıldı mı?
Senin gibi biri olsaydım emin ol çiğnerdim. Diren benim aslanım. Diren. Kurtulacaksın.
Öğretmenim, benimle son bir iddiaya girer misiniz?
İddiaya girerim ama son değil. Söz ver bana.
Söz.
Tamam. Şimdi kendini yorma. Yorma. Konuşma. Sonra çok konuşacak zamanımız olacak.
Kurtulacaksın be eleman.
Arif'im, biz yanındayız. Her zamanki gibi kardeşim.
Arif. Bırakma bizi be.
Benden kurtulmak kolay mı oğlum?
Çocuklar ağlamıyoruz. Güçlü oluyoruz. Onlara istediklerini vermiyoruz.
Ne o? Dayanışma mı yapıyoruz yoksa? Gözlerim yaşardı vallahi.
Biraz sonra gözüm moraracak ama.
Neyle yapacaksın lan onu? Sivilceni mi sıkacaksın suratıma ha? Sakın yapma, ben çok korkarım öyle şeylerden. Rahat bırak bizi yoksa! Yoksa ne? Dağıtacağım o küçücük beynini ha?
Ay Kerem.
Ablam burada nasıl olsa teşhise gerek kalmaz.
Kerem ne olur. Ne olur.
Ne yapıyorsun sen ya? Baksana çocuk zaten yaralı yatıyor.
Sen de ne biçim adamsın lan? Geç ağla istersen onlarla ha?
Abla, Arif'i kurtarmalıyız. Çok kanıyor. Bırakın arkadaşımızı. Biz yanınızdayız ya, daha ne istiyorsunuz?
Kesin sesinizi be! Biz ne yaptığımızı biliyoruz.
Arif'im. Nasılsın yavrum?
Sadece bir sıcaklık hissediyorum öğretmenim. Ama güzel bir sıcaklık. Öğretmenim.
Söyle yavrum.
Benim yüzümden yanlış bir şey yapmayın olur mu? Beyler. Size bir şey olmasın oğlum.
Abla buradan kurtulacağız.
Dua edin. İsteklerimizi yerine getirsinler. Yoksa hepinizin sonu bu aygır gibi olur. Bu aygır Arif gibi olur. Siz ya da bir başkası hiç fark etmez. Acımam, vururum. Anlaşıldı mı lan? Teslim ol diyorlar. Kafayı yemiş bunlar.
Biraz daha bekleyelim. Nasıl olsa dize gelecekler.
Şeytan diyor ki atla arkasından. Vur kafasını yere.
Ben şimdi senin kafana bir tane vuracağım, göreceksin o zaman şeytanı.
Ama öğretmenim, onlar gururumuzla oynadılar. Önce size tokat attılar. Sonra da kardeşimizi vurdular.
Evet öğretmenim. Hepimiz birleşirsek bize ne yapabilirler ki?
Onların elinde silah var. O silah olduğu sürece hiçbirinizin kımıldamasına izin vermeyeceğim.
Gel canım. Arif'im, iddiaya varım ki sen bu gece kal.